Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere TR Binance borsasını anlatacağım. TR Binance borsası arkadaşlar Türk Binance borsasıdır. Bir Türk borsasıdır. Binance Global'den farklıdır. Aynı BTC Türk gibi, Paribu gibi bildiğiniz bir Türk borsası arkadaşlar. Türkiye'de olan, Türkiye'de kayıtlı. Bu Global Binance'ın Türkiye'de açtığı bir şirket. Tamamen Türk borsası. Bakın adresi de İstanbul Şişli'ye kayıtlı. Yani normal Binance'dan farklı olarak bakın adresi de farklı. TR Binance, Binance TR diye geçer. Twitter ve Telegram adresleri vardır, bakabilirsiniz. Bir borsa, Türk borsası. Şimdi bu borsaya işte Ziraat Bankası'na, Vakıf Bankası'na direkt olarak para gönderebiliyoruz. Bu borsada işlem çiftleri hep TRY ile yapılıyor. Yani TRY üzerine kurulu işlem çiftleri işte. Bitcoin TRY, Dolar TRY, Ethereum TRY vesaire. Bütün kriptolar TRY ile ilgili. Ben şimdi aşağı bir tane referans linki bırakıyorum arkadaşlar. O referans linkinin özelliğini anlatayım size. Bu size %10 komisyon indirim sağlayacak. Bakın tıkladığınız zaman komisyon geri ödeme oranınız %10 diyor. Hiçbir şey yapmayıp düz üye olursanız her zaman %10 daha fazla komisyon ödeyeceksiniz. Bu linkten üye olursanız %10 az komisyon ödeyeceksiniz. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman komisyon oranlarına alım satım işleminde %0.1 komisyon işlem ücreti uyguluyor. Şimdi %0.1 küçük gözükebilir ama arkadaşlar aylarca bazen yıllarca borsanın içindesiniz ki ben öyleyim. Bitcoin borsasındayız. Bakın 100 bin liralık bir işlem yaptınız. 100 bin lira size çok gelebilir arkadaşlar. Çoğu arkadaşımız ben duyuyorum 5 bin lirayla 10 bin lira arası giriyor. 5 bin lirayla girdiğiniz zaman yaklaşık 10 defa alım satım yaptığınız zaman arkadaşlar 100 bin liraya ulaşıyorsunuz. Yani 100 bin lira yatırmış gibi düşünmeyin. 5 bin liranızla 10 kere al sat yaptığınız zaman 100 bin liralık hacime ulaşıyorsunuz ve harcadığınız komisyon tutarı 100 lira arkadaşlar. Şimdi normal bir referanstan üye olduğunuz zaman eğer referanstan üye olmazsanız 100 liranın 100'ü de Binance her türlü sizden 100 liraya kesecek, kendini alır. Siteye gider. Eğer normal bir referanstan üye olursanız 80 lira siteye gider, 20 lira referans sahibine gider. Eğer benim aşağıda sizler için ayrıcalıklı oluşturduğum referans linkinden kayıt olursanız ki ömür boyu %10 indirim sağlar. Yine 100 TL komisyon ödersiniz. 80 lira siteye gider, 10 TL'si bana gelir. Ref sahibi 10 TL'si tekrar siteye döner. Totalde 90 lira ödemiş olursunuz. Ve şu sizde BNB olarak birikir. Arkadaşlar emin olun bu uzun vadede çok fazla komisyon ödüyoruz. Bu hem sizin için hem benim için referanstan üye olmanız iyi olur. Daha az komisyon ödersiniz, tasarrufa gitmiş olursunuz dedim. Aşağıdaki linke tıkladığımız zaman arkadaşlar buraya ulaşıyoruz. Önce kayıt olmaktan bahsedeceğim. Sonra kimlik doğrulaması yapacağız. Sonra para yatıracağız. Al sat yapacağız. Trade yapacağız. TR Binance ile ilgili her şeyi göreceğiz A'dan Z'ye. Mail adresimi yazıyorum. Bu anonimliğimi korumak için oluşturduğum öylesine bir mail. Benim adım Mehmet değil.
Arkadaşlar bir de referanstan üye olmanızı niye isterim? Yani burada saatlerimi harcıyorum, günlerimi harcıyorum. Emin olun vaktim birçoğunu sizlere ayırıyorum. Yorumlarda şununla ilgili video çeker misiniz, bununla ilgili video çeker misiniz? Ben video öncesi hazırlıyorum, hazırlanıyorum, videoyu çekiyorum, sonrasında montaj yapıyorum, sonrasında YouTube için parametrelerini giriyorum. Ve emin olun vaktimin çoğunu sizler için harcıyorum. Size çok samimi söylüyorum. Siz de karşılıklı ufak bir destek bekliyorum. Yani aşağıdaki referans linkinden kayıt olduğunuz zaman hem siz kâra geçeceksiniz hem ben daha az komisyon ödeyeceksiniz. Sizden ricam bu. Arkadaşlar şifrede büyük küçük harf kullanıyorsunuz ve rakam kullanıyorsunuz. Eğer burada referans kimliği yoksa 41 H W D P 1 X yazabilirsiniz. %10 komisyon indirimini kazanırsınız. Hesap oluştur dedim. Kaydetme dedim. Puzzle'ımı doldurdum. Mailime onaylama geldi. Mailimi açtım. E-postayı doğrula diyor. Bir kod verdi. 237 550. 237 550. Başarılı. Şimdi arkadaşlar benim Binance hesabım oluştu. Şimdi buradan sonra arkadaşlar bu sağa geliyorum. Doğrulama yapacağım. Neden? Türk lirası yatırıp çekebilmem için doğrulama yapmam gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar burada seviye 1'i doğrulayacağız. Ardından seviye 2'yi doğrulayacağız. Bu kısmı çok zor değil. Kimlik bilgilerimizi gireceğiz. Bilgileri girdim arkadaşlar. Doğrulamayı başlata tıkladım. Temel bilgileriniz doğrulandı. Ben şu an seviye 1'de doğrulamayı tamamladım. Kripto yatırabiliyorum. Çekme, Türk lirası yatırma ve Türk lirası çekmek için seviye 2'yi doğrulamam lazım. Seviye 2 doğrulaya tıkladım. Diyor ki bu süreç kimliğinizi doğrulamak ve sizi hırsızlıktan korumak için tasarlanmıştır. Kimliklerinizi hazır bulundurun ve başlat düğmesine basın diyor. Arkadaşlar neden doğrulama istiyor biliyor musunuz? Her şeyden önce bir, kara para aklama olaylarını engellemek için. 2, paranın size ait olduğunu göstermek için. Ola ki şifrenizi kaybettiniz, bir sıkıntı oldu. Kimliğiniz var zaten. Korumuş oluyorsunuz. Başlata tıkladık. Neyle doğrulamak istiyorsunuz? Ben sürücüyle doğrularım arkadaşlar genelde. Dosya yüklerini tıkladım. Sürücünün ön yüzünü, arka yüzünü yükleyeceğiz arkadaşlar. Dosya seçe tıkladık. Kimliğimin ön yüzünü yükledim arkadaşlar. Okunabiliyor mu? Evet, okunuyor. Tüm kimliği göstereyim. Evet. Uluslararası evet, tamam. Onayla dedim. Arka tarafı seçeceğim arkadaşlar. Arka tarafı seçtim. Onayladım. Şimdi arkadaşlar bir kağıda şey yazacağım. Binance TR. Bugün ayın tarihi 06.10.2020. Ve yanında da kendi yüzümün olacağı bir selfie çektim.
Bunu neden istiyor arkadaşlar? Bunu da şunun için istiyor. Az önce kimlik bilgilerini girdik ama biri bizim kimliğimizi fotoğrafını çaldıysa da bizim adımıza hesap açabilir. Bunu da ekliyor ki bakın mesela bugünün tarihi var. Ben elimle tutuyorum, selfie çekiyorum arkadaşlar. Bunu bir kağıda yazıyorum. Nasıl yaptığımı anlatayım. Kağıda hafif büyük harflerle A4'e aldım. Üst tarafına Binance TR yazdım. Boşluk bıraktım. Bugünün tarihini yazdım altına da. Kağıdı kafamın yanına tutup bir selfie çektim. Ve bunu da buraya yükleyeceğim. Bu sayede ya kardeşim bak ben canlıyım, kanlıyım, bak ben burada varım. Bu şey değil, hakikiyim diyorum yani. Hakiki olduğumu belirtiyorum. Bu fotoğrafı da yükledim ve tamamlandı. Şimdi başvuru işleme alındı. Sonuç size bildirilecek diyor. Arkadaşlar gündüz ise biraz daha hızlı sürüyor. Akşam vakti ise biraz daha yavaş sürer bu. Biz şu an kimlik bilgi doğrulamayı yaptım. Binance'da aktifleşmesini bekliyorum. Aktifleştikten sonra da geri kalan adımları anlatacağım. Evet arkadaşlar, şu an sayfamı yeniledim. Birkaç saat içinde hesabım onaylandı. Bakın şuraya geldiğim zaman doğrulandı KYC 2 diyor. Burada aşağıda bilgiler var. KYC 2 onaylandığını da gösteriyor. Şu an VIP 0 platformdayım. Binance TR borsamda, Türk borsamda devam ediyorum. Buradan sonra arkadaşlar borsaya kayıt olduk. Kimlik doğrulaması yaptık. Ne yapacağız? Para yatıracağız. Yatırma kısmına geldik. Şu an iki tane havaleyi destekliyor. Ziraat ve vakıf. Bunlar dışında bunlar havale. EFT de yapabilirsiniz. Mesela sizin Garanti Bankası'nda paranız var. Ziraat havaleye tıklarsınız. Bakın burada IBAN vermiş. Bu IBAN'a IBAN kısmına hesap adına yazdığınız zaman anında hesabınıza geçer. Ben şu an Ziraat'ten yatıracağım. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan sonra size ekran kaydımı da açtım. Hem telefondan göstermiş olacağım. Bakın hiçbir YouTuber bunu yapmaz. En bilmeyen için bile anlatacağım yani. Para transferlerine geldim. Ziraat'ten ziraate olacağım için başka hesaba havale dedim. IBAN ile transfer. IBAN ile transfer edeceğim. Bu ekranda gördüğünüz IBAN'ı tek tek yazabilirsiniz. Ben kopyaladım. O yüzden yapıştıracağım direkt. Yapıştırdım. Bakın aşağıda zaten isim çıktı. Eğer başka bir bankadan EFT yapmış olsaydım o aşağıdaki ad soyadı BN Teknoloji Anonim Şirketi'ne girmem gerekecekti. Ne kadar? Sembolik olarak size göstermek adına 150 lira yatıracağım. Devam dedim. Şimdi bu açıklama önemli arkadaşlar. Bakın şu referans kodu diyor ya. Referans kodun açıklama kısmına gireceğiz. 126 349 AF. Kapat dedim. Devam.
Onayla deyip para transferini gönderdim. Şimdi arkadaşlar bekleyeceğiz. Hesabıma geçiş yapacak. <coughs> Ardından bu parayla Bitcoin ve altcoin almak nasıl yapılır bundan bahsedeceğiz. Bekleyelim. Evet arkadaşlar, mail geldi. Herhalde bir dakika oldu havale geçeli ve hemen param geçti. Bakın 150 Türk lirası. Süper bir hız arkadaşlar. Süper bir hız. Yani bu şu ana kadar gördüğüm en iyi hızlardan biri. Vakit kaybetmeden alım satıma bakalım. Şimdi arkadaşlar piyasalarda bakın ilk çektiğime göre pariteler artıyor. Coin pariteleri artıyor. TRY kısmına bakalım. Bakın şu an SPX, BUSD, BNB, Ripple, USDT, Ethereum, BTC var. Şimdi ben BTC alacağım arkadaşlar. Tıkladım buraya. <coughs> Şimdi arkadaşlar 3 çeşit alım satım var. 3 çeşit alım satım var. Piyasa yani market deriz buna. Limit, stop limit. Ben hep gösteririm arkadaşlar. Yine gösteririm. İzleyen arkadaşlar buraya geçsin. Affola tekrarımız için. Marketten aldığım zaman Bitcoin fiyatı neyse o an satışını alırım. Limitte arkadaşlar Bitcoin fiyatı mesela 11.000 ama ben 15.000 olunca satmak istiyorum. 15.000 olunca sat derim. Fiyat 15.000 olsa sat. Yani ben şu anki fiyatı beğenmiyorum ama alarm kuruyorum yani benim istediğim fiyata gelince sat diyorum. Stop limitte de arkadaşlar mesela şu an 11.000 dolar satsam 11.000 olacak ama ben satasım yok. Ama dedim ki 8.000 dolar bakıyorum destek seviyesi altına düşerse çok hızlı düşüşler yapabilir. Ben de güvenlik amacıyla şu an satmam ama mesela birden 9.000 doların altına düşerse 8.000 dolar da sat ki Bitcoin 3.000 dolar olduğunda ben zarar etmiyorum. Mantık bu. Önce piyasaya bakacağız arkadaşlar. Bakın %100 dedim, al diyeceğim. Şimdi %100 al dediğim zaman şu arkadaş var ya, bu arkadaşım Bitcoin'i bana satacak. Al dedim. Bakın şu 84.090'dan sattı bana. Ve bakın en son işlem de 84.074. Benden sonra bir daha eklemiş demek ki. Ve aşağıda bakın 24 saatlik emir gerçekleşim 84.074'ten emirim gerçekleşti sayın dostlarım. Ve şu an elimde benim ne var? Artık Bitcoin var bakın. Elimde Bitcoin var. Türk lirası kalmadı. Şimdi bunu bir de satış olarak göstereyim. Satış daha severim ben. Sat dediğim zaman hemen o an marketteki fiyatta bu sefer de buna satar. Piyasa bu arkadaşlar. Piyasa şudur. Şuradaki fiyattan işlem yaptırır size. Limit nedir? Limit dedim ki %100 mesela yarısını dersem %50. %100'ünü sat diyeceğim. Diyeceğim ki <coughs> Arkadaşlar kusura bakmayın öksürük için. Kronik bir öksürüğüm var. Aylardır geçmedi. Aslında çok fazla konuşmamam gerekiyor ama size her daim videolar çekmeye devam ediyorum. Gelişmeleri, analizleri paylaşmaya devam ediyorum. Şu an öksürük şurubu içtim, inancınız olsun ve bu şekilde video çekmeye devam ediyorum. Karşılığında tek beklentim desteklerinizi esirgemeyin. Binance'a üye olurken aşağıdaki referans linkimden üye olun ve videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Şimdi arkadaşlar diyorum ki tamamını satacağım. Bak 150 lira ama ben diyorum ki bir fiyat 150 bin olunca sat. Ben 150 bin olacağına inanıyorum. Bakın 150 lira yerine ben 269 lira alacağım. Yani amaç bu. Yükseleceğini düşünüyorum. Yüksekten satacağım. Buradaki mesela sat dedim. Emri girdim. Bakın. Çok yukarı bir yere benim emrim girildi. Şunu küçültebiliyor muyuz? Evet. Şunu şöyle 10'luk yapsak. 100'lük yapsak. Yine kurtarmadı. 10 binlik yapsak. Heh. Benim emrim arkadaşlar şu banta girildi. Benim emrim bu bantta şu an. Buraya gelirse bakın görüyor musunuz? Adam demiş ki 450 bin lira olursa buraya 61 bitcoin koymuş yani. <laughs> Az değil ha, çok ciddi bir rakam. Adam koymuş yani. Buradan emri koymuş. Şimdi bu açık emri nasıl iptal ederim? Geçen bir soru gelmişti. Bakın açık emri aşağıda. İptal ete bastığım zaman iptal oluyor. Şimdi tekrar balansım arttı. Stop limit'e bakacağım. Stop limit. Arkadaşlar stop limit'te de dedim ki yine %100'ünü eğer fiyat stop fiyatı 60 bin ya da 70 bin diyelim. 70 bin olursa 65 binden sat. Bakın 150 yerine 115 liram olacak. Karım ne? Karım şu. Destek seviyesini artık kırdı. Aşağı ne kadar düşeceğini bilmiyorum. Kendimi güvenli bölgeye çekmek için satıyorum. Buradaki amaç bu. Emri verdim. Soracak bana aşağıda. Bakın. Şu an teklifim açık. Açık emrim. Burada bekleyecek bu. Şimdilik iptal ediyorum. Arkadaşlar alım satım bu şekilde. Bir de şuradan altcoin almaya bakalım. Çok hızlı bir şekilde. Altcoin al. Mesela Ripple. Aynı mantık. Hiçbir değişiklik yok. Hiçbir değişiklik yok. Piyasadan Ripple alacağım. Piyasa %100 Ripple satın al dediğim zaman Ripple satın almış oldum. Evet arkadaşlar, üye olduk. Para yatırdık. Trade yaptık. Bitcoin borsası bu şekildedir. Ve detaylarını anlatmış oldum. Umarım yararlı olmuştur. Bunun dışında arkadaşlar burada referans programı var. Bu referans linkinizi paylaştığınız zaman bakın bu referans linkiniz, mesela ben %10'a %10 paylaşıyorum. Şu ana kadar 2 kişi yok. Çünkü çok daha yeni platform. %10 %10 paylaşırsanız arkadaşınızın kazancı, bakın bu arkadaşım olan siz oluyorsunuz. %10'u siz kazanıyorsunuz. Bakın %0.20'yi paylaşmıyorum bile. 10-10 paylaşıyorum. Hem siz hem ben kar edeyim. Site yerine bize gitsin bu %20 komisyon. Bu linki kullanırsanız böyle olur arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bir de para çekmeye bakalım. Çekmeye tıkladım. İki faktörlü doğrulama yapalım tabii ki. Google Authenticator. Etkinleştire bastım. Telefonda autentikatör uygulaması olması lazım. Yoksa aşağı link bırakıyorum. Sonraki dedim. Bakın QR kod var burada. Açtım hemen. Artıya bastım telefonumda mobil uygulamada ve bu kareye okutturdum. Aynı zamanda arkadaşlar print screen'la ekran görüntüsü aldım. Sonraki dedim. Kaydet dedi. Tamam, kaydettim. Bunu kaydedin arkadaşlar. Eğer onu kaydetmezseniz hesabınızı kaybedebilirsiniz. Çok önemli bir şey. E-postaya mail attım. 506 286. Onun dışında bir de Google Authenticator kodunu gireceğim. 450 007. Evet, etkinleştirdim. Bundan sonra paramı çekeceğim. Çekme dedim. IBAN'ımı gireceğim arkadaşlar. Hemen Ziraat hesabımın IBAN'ını kopyalıyorum. Evet arkadaşlar, Ziraat IBAN'ımı yapıştırdım buraya. Ziraat IBAN'ımı yapıştırdım. Ne kadar çekebilirim? Miktar diyor 148 lira 61 kuruşum var. 150 lira çekmiştim arkadaşlar. 1 lira 40 kuruş. Alsatlar arası verdiğim fark. Market yerine limit alsa, yani neredeyse komisyon hiç kesmiyor. Alsatlar arasında bu ufacık şeyler olur tabii ki. Maksimum dedim. Bakın 3 lira işlem ücreti alacağından bahsediyor. Ve 145 lira hesabıma geçecekmiş. Onayla dedim. Onayla dedim. Yine telefon, yine mail attı. Bakın bunlar hepsi güvenlik için. Kimse sizin paranızı çalmasın diye, paranızı korumak için kıymetli arkadaşlarım. Hemen mailime girdim. 958 967, ardından Google Authenticator'e geliyorum. Google Authenticator'ü yazıyorum hemen. 006748 Onayla. Evet arkadaşlar, çekim talebi gönderildi dedi. En fazla birkaç dakika içinde hesabıma geçmiş olacak. Evet, bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videom faydalı olmuştur. Elimden geldiğince %100 Türk borsası olan Binance TR'yi size anlatmaya çalıştım. İyi olduk. Alsat yaptık. Para yatırdık ve para çektik. Her şeye baktık. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Aşağıdaki referans linkinden üye olursanız hem sizin hem benim karım olur ve çok sevinirim. Aynı zamanda Ekim ayı hedefim olan 2500 üye için, 2500 abone için, ailemizi 2500 kişi yapmak için ailemize katılmanızı bekliyorum. Abone ol butonuna basmanızı bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kontu sizin için araştırmaya devam edecek. Hoşçakalın.